Nefesimi tutarak arkamı o gıcırdayan banyo kapısına döndüm. İçerisi boştu, fayanslar soğuk ay ışığıyla parlıyordu. Ama bir gariplik vardı. Aynaya baktım. Lavabonun üzerindeki o büyük aynaya, ben korkudan titrerken aynadaki yansımam bana acıyarak bakıyordu. Hareketsizdi. Gözlerini bile kırpmıyordu. Panikle tekrar koridora, o gizemli siyah kapının olduğu yere döndüm. Ama kapı yoktu. Sadece yıllardır orada duran boş duvar vardı. O buz mavisi ışık, o soğukluk, hepsi kaybolmuştu. Rüyaydı diye fısıldadım kendi kendime. Sadece kötü bir rüya. Tam rahatlayıp odama dönecekken koridorun diğer ucundan, yatak odamdan ayak sesleri geldi. Biri uyanmıştı. Biri su içmeye gidiyordu. Olduğum yerde dona kaldım. Karşımdaki duvara, az önce siyah kapının olduğu o noktaya baktım. Ve o an gerçeğin soğukluğu yüzüme çarptı. Ben artık koridorda değildim. Ben o kapının içindeydim. Dışarıdaki ayak sesleri yaklaştı. Ve 5 dakika önceki ben tam karşımda durdu. Elini benim bulunduğum taraftaki görünmez bir kapı koluna uzattı. Tüm gücümle duvara vurdum ve bağırdım. Sakın açma. Oraya girersen bu döngü tekrar başlar.